Ha. Ya gel, abla, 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 oradan orası kötü.
Domatesler yeni dikildi, daha ona baktın ama.
Kim pırt yaptı?
Benimki, benimki var bir kere on altı tane. Bir de torundan torun, oğlandan torundan torun oldu, torundan torun.
Torundan torun. Oo, Dört tane de benim var. Dört torunum da benim var.
He?
Çocuklar hariç.
Vardı. Çocuklar hariç.
Çok elliden fazla var, altmış da vardı.
E işte.
Vardı. Fazla.
Atatürk'ün geldiği zamanda doğmuşum. Cumhuriyet'in çocuğuyum.
yirmi beşte değil. <laughs>
Koyunumun çobanıydım ben, koyunumun güdüydüm. Yoğurt, süt, ayran.
Ayran içerdi.
Bunlar da çok iyiydi. Yemeğim oydu zaten. Başka şey yemiydi. Yaylada, çobandım yaylada. Böyle bolluk neredeydi böyle? Ha ha.
Alamıyordu.
Çok çektim ama sonunda da iyi çektim. İyi, iyi geldi. Sonunda iyi geldi. Adam Menderes geldi. Menderes işi düzeltti. Menderes işi düzeltti. Demirel iyi geldi. Şimdi bolluk ya. Nereye geçsek her şey tamam. İstediğini alıyor. Ne isterse.
Paran var.
Menderes ikisi çok iyiydi. Çok esaslı. Erdoğan, Erdoğan tabii. Millet için çalışıyor.
İnönü'yü şey yapıyorlardı. Buğdayı askere vermemiş, e, asker yiyecek diye, harbe diye diye. İnönü'ye tüm köyleri şeye getirmişlerdi, darılıyorlar. Menderes gelince buğda şey bol bol olmuş. Babamlar öyleydi. Babam bana dedi ki ben sana dedi Adatepe'den taflan yaprağı sattım. Unla şeker aldım dedi. Ramazan'da dedi. Sırtımda otuz kilo da, dar mısır dedi. Eve geldim. Ta köye yayan dedi.
Beşinde biri vefat etti. Dört tane. Dört çocuğu var. Torunu elliden fazla. Ama buraya yazılmış askere erken gitmesin diye geç yazdılar biraz.
kırk yedi.
Yazdırıyorlardı o zaman.